Tek tabakta hem doyurucu hem dengeli bir öğün hazırlıyoruz. Tarifimize patates püresini yaparak başlıyoruz. Patatesimizi lezzetini kaybetmemesi için kabuklu şekilde yumuşayana kadar haşladım. Şöyle kabuklarını soyup püreyi yapmaya başlıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı, birazcık süt, biraz tuz. Güzelce eziyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar püremizi ezdik. Şimdi altın dokunuşları yapıyoruz. Şöyle güzel bir kaşık süzme yoğurt, yarım tatlı kaşığı, bir iki diş de sarımsak. Karıştırıyoruz. Son olarak biraz dereotu kıyıp ekleyeceğim. Karıştırıp köşeye alıyoruz. O sırada tavuğumuzu pişirmeye başlayacağız artık. Tavamızın altını açtık. Şöyle biraz zeytinyağı ekliyorum. üç diş sarımsak ezip ekliyorum. Şöyle bir dal biberiye, birkaç yaprak taze kekik. Bunlar çok güzel bir aroma verecek tavuğumuza. Biraz tuz, biraz karabiber ile lezzetlendiriyoruz. Şöyle bir kaşık tereyağı ekliyorum. En başta eklemedim. Yanmasını istemiyorum çünkü. Tavuklarımın da pirzola kısmını kullandım. Kasabımda güzelce incelttirip açtırdım ki tavada pişsin, içi çiğ kalmasın, sulu kalmasın. Şimdi bir sürede tereyağı ile pişiriyoruz. Sonra tavuklarımız hazır. Püremiz hazır. Tavuklarımız da kızarmak üzere. Tabağımızın üçüncü ürünü salatamızı hazırlıyoruz. Birkaç yaprak roka, lorodosso, kıvırcık, birkaç dal maydanoz, domates, biraz tuz, biraz zeytinyağı. Karıştırıp tabaklıyoruz. Afiyet olsun.